DEMİRCİ'nin KAZANCI KÖYÜ SAİMBÜKÜ MAHALLESİ'NDE Mehmet Güven amcamızın evindeyiz. Mehmet amca, geçmiş bayram mübarek olsun.
Sağ ol, sağ ol. Sizin de.
Nasılsın? Sağlığın, sıhhatin iyi mi?
Allah'a şükür.
Abi ben oturayım.
Yanındaki de oğlun.
Evet.
Senin adın neydi abi?
Recep.
Ha, Recep senin. Mehmet amca, sen gençlik yıllarında köyde ne iş yaptın?
Erişpelik, koyun.
Koyunun var mı da?
Vardı.
Koyun çobanlığı yaptın.
Ya, çobanlık yedim.
Kaç koyunun vardı?
100'den fazla gidiyor.
Kavalla koyun güttün mü?
Aa, kaval çalmadım.
Kepenek giydin mi?
Ha, giydim.
Öküzle çift sürdün mü?
Obo, çok.
Hep bu Saimbükü Mahallesi'nde mi yaptın?
Evet.
Senin kaç çocuk var?
Beş, Allah'ım.
Maşallah, bir oğlun burada.
Evet.
Dört de kız var.
Evet.
Kızlar nerede?
Biri rahmetli oldu oğlanın.
Allah rahmet eylesin.
Altı gibi beş kaldı.
He. Kızlar hep Demirci dışında mı?
Dışta onlar. Borlu'da, Demirci'de, şeyde.
Arası geliyorlar mı kızlar bayramlarda?
Gelirler, gelirler.
Torunlar da geliyordur.
Abo, ha, hepsi.
Torunları seviyordur gari.
Abo.
Elini öpüyorlardır bayramlarda.
Abo.
Senin hanım da sağ, başında.
Sağ, Allah'a şükür.
Askerliğini nerede yaptın?
İstanbul'da.
Kaç yılında yaptın?
1955'te gittim.
He, 2 sene yapmışsın da sen o zaman da askerlik.
2 sene yaptım.
Ne olarak yaptın askerliği?
Tankçıydım.
Tankçı, ha, tamam. Sen şimdi oğlanla beraber bağ bahçeye, tarlalara gidebiliyor musun?
Aa, o geçti. Evden çıkmıyor.
<laughs> Aşağı inemiyor mu?
Aşağıda acı belki de evden çardaklarda geldi.
Yine yemen içmen iyi mi?
Aa, hafif işte.
Neden bak, makineler elinde duruyor. Nereye gitsin?
O makineler ne?
Hava var.
Hava, hava.
Ne rahatsızlığın var?
Nefes darlığı.
Nefes darlığı var.
Mehmet abi, sen sigara içtin mi gençliğinde?
Abo, çok.
Kaç paket içiyordun günde?
<laughs> Haftada iki defa, üç bir defa.
He. Ne zaman bıraktın sigarayı?
Çok oldu, 20 sene oldu. Geçti.
Ama erken başlamış o zaman sigara içme. Günler nasıl geçiyor? Burada hep evin içinde misin gari? Hiç aşağıya inemiyor mu?
Şöyle gezdim çardaklarda.
Az gezmedi mi hemen hastalanıyor.
He.
Tansiyon yükseliyor. Ha.
Doktora gidiyor mu?
Bu 15 günde
Zaten o hastanede çıkarıyor vakiti.
Demirci'deki doktora mı gidiyorsun?
Evet, evet.
Meyven var mı bahçede falan? Meyvecilik yaptın mı?
Ya, yapmadım ben.
Sadece şey yaptın. Koyun çobanlığı yaptın.
Böyle önce bamya ektik.
Ha, sizin köyün bamyası da meşhur.
Ha, bancakı, bamya, o hocu. Haftada bir şey, 15-20 kasa tomata.
Demirci'de satar mıydın onları?
O hayvana götürdük.
Ha, buradan hayvana Demirci giderdin.
Ha, Ha, Köfünlere küfürler götürdük.
O zaman yol yoktu. Nerede biliyorsun?
Doldurduk, öyle götürdük.
Abi burası Demirci'ye 10 kilometre var mı?
Aşağı yukarı. 12, 10, 12.
Maşallah Mehmet amca, 10 kilometreye hayvanla gider gelirdin.
Hayvan, hayvan.
Biz şimdi Demirci'de 500 metreye yürümeye üşeniyoruz.
Oo.
Sen desen ki çok çile çektim.
Odun sattım. Odun sabaha karşı gidersin Akkıra'da demirci sararsın, satarsın.
Bir de geri
Geri dönersin. Odunu fırınlara mı verirdin?
Ya çay kim alırsa.
O zaman alem odun yakıyor.
Aynen. O zaman kalorifer yoktu, kömür yoktu değil mi?
Yok, yok. Ne arasın kömür?
Mehmet Hoca, buralarda odun bol mu?
Çok, çoktu odun.
Meşe odunu mu?
Meşe.
Meşe, meşe bizde meşe çok.
Kaçak, kaçak.
He.
Yakalandın ya yandın.
Evet ama sen sabaha karşı gidiyormuşsundur. Yakalanmadın değil mi hiç?
Bir sene yakalandık.
Ne cezası verdiler?
Ceza verdi, odunu aldılar, gitti.
Ha, odunu aldılar gitti. Hayvana bir şey yapmadılar ama.
Ha,
<laughs> Öküzler iyi miydi? İyi, güzel mi?
Güzeldi, güzeldi.
İyi bakıyor musun sen öküzlere? Eskiden köylerde çok beygir vardı.
Beygir de vardı.
Şimdi beygirlerin yüzüne hasret.
Aynen. Köylerde birer ikişer eşek kaldı, beygir kaldı.
Tabii.
Bizim köylerde kalmadı da.
Bizde yok.
Yok, burada yok.
Aa, bizde yok. Eşek, beygir arama.
Mehmet amca, Allah'ım sana sağlıklı ömür versin inşallah.
Sağ ol, sağ ol. Size de.
Ben seninle tanıştığıma çok memnun oldum.
Ben de, ben de.
İnşallah bir daha yolum düşerse burada seni ziyarete gelirim.
İnşallah. Buyurun gelin.
İnşallah.
Hayırlı günler.
Sağ ol.
Az önce hanımın da kahve ikram etti. Allah razı olsun. Köylerimiz çok iyi.
Sağ ol, sağ ol.
Gittiğimiz köylerde kahve, çay ikram ediyorlar, yemek ikram ediyorlar.
Memnun oldum, memnun oldum.
Ben de çok memnun oldum. Allah senin gibi insanları başımızdan eksik etmesin inşallah.
Amin. Amin, amin cümlemizi.